Merhaba arkadaşlar, koşullu ifadelerle algoritma örneklerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde koşullu ifadelerde değilse ifadesini göreceğiz. Yani biz normalde bugüne kadar hep eğer'i kullandık. Yani programlamadaki karşılığı if'ti. Şimdi bu dersimizde ise değilse kısmını göreceğiz. Yani programlamadaki karşılığı else kısmı olacak. Yani bir şartın yanlış olması durumunda yapılacak olan işlemleri göreceğiz. Bir firma işe alımlarda kırk yaş altı kişileri tercih etmektedir. Bu şartı sağlayan kişilerde de sürücü belgesi olan üniversite mezunlarını tercih etmektedir. Buna göre kullanıcıya önce yaşı sorulsun. Yaşı kırk yaş üstü olanlara üzgünüz kriterlerimize uymuyorsunuz uyarısı verilerek programdan çıkılsın. Yaş şartı uyanlara ise diğer iki soru sorularak işe alınıp alınmadıklarını çıktı olarak veren kodu yazınız diyor. Evet, şimdi bunun uygulamasını yapmaya başlayalım. Kullanıcının girmesini istediğimiz bilgiler nelerdi arkadaşlar? Önce onu tekrardan bir görelim. Bir yaş bilgisi istenecek. Daha sonra sürücü belgesinin olup olmadığı sorulacak. Üniversite mezunu olup olmadığı sorulacak. O zaman üç tane bilgi alacağız. Tanımlamamızı yapalım. Yaş bilgisi olacak. Tabi yaş bilgisi tam sayı olacak. Ama üniversite mezunu olup olmadığı, sürücü belgesinin olup olmadığını ise metinsel bir ifade olacak. Evet, hayır yazacak veya E ya da H harfini yazacak. O yüzden de onları tam sayı olarak tanımlayamayız. Ne diyelim? Sürücü belgesi diyelim. Ve üniversite mezunu. İki tane değişken daha oluşturuyorum. Ama bunlar artık tam sayı değil, bunlar string olacak. String dediğimizde metinsel ifade. Yani kişiler iki farklı şekilde bilgi giriş yapabilir. Sayısal yapabilir veya metinsel yapabilir. Sayısal yaptığımız zaman tam sayı ve reel'i kullanırken metinsel ifadelerde ise string'i kullanıyoruz. Bu programlama dilleri için de geçerlidir. Şimdi bu bilgileri kullanıcıdan almaya başlayalım. Önce yaşını alalım. Mesajımızı verdik. Ne yapacağız? Hemen bilgiyi alacağız. Onu da yaş değişkeninde tutacağız. Sorunun akışına göre ne isteniyor bizden? Bir firma işe alımlarda kırk yaş altı tercih etmektedir. Bu şartı sağlayan kişilerde de sürücü belgesi olan üniversite mezunlarını tercih etmektedir. Buna göre kullanıcıya önce yaşı sorulsun. Yaşı kırk yaş üstü olanlara üzgünüz kriterlerimize uymuyorsunuz uyarısı verilsin. Tamam, önce bu kriterimizi sağlayalım. Yani yaşını kontrol edelim. Eğer diyorum yaş kırktan büyükse, yaşı kırktan büyükse ne diyecekti? İşe alınmadınız diyecekti. Hemen işe alınmadınız diye yazsın.
Üzgünüz, işe alınmadınız. Çalıştırıp bir kontrol edelim. Çalışıyor mu bir görelim. Yaşımızı kırk beş olarak giriyorum. Üzgünüz, işe alınmadınız dedi. otuz beş giriyorum. Herhangi bir cevap vermedi. Çünkü henüz daha o kısmını yapmadım. Şimdi sorunun devamında da şunu diyordu. Yaş şartı uyanlara, yani kırk yaşın altında olanlara diğer iki soruyu sorarak işe alınıp alınmadıklarını bildirelim diyor. Peki şimdi biz ne dedik? Yaşı kırktan büyük olanlar için doğrudan üzgünüz işe alınmadınız dedik. Peki yaşı kırkın altında olanlara ne yapacaktık? İki tane daha soru soracaktık. O zaman yaş bilgisi kırkın altındaysa program bu taraftan ilerleyecektir. Bakın. Eğer doğruysa bu taraftan, eğer yanlışsa bu taraftan. Programlama dillerindeki karşılığı bunun else'tir arkadaşlar. Else diye yazılır. Ve bütün programlama dillerinde de aynıdır. Çıktı olarak üniversite mezunu musunuz diye soralım. Ve E veya H harfiyle bilgi girişi yapalım. Kullanıcı E'ye basarsa evet anlamında, H'ye basarsa da hayır anlamında olsun. Sorumuzu sorduk. Bilgimizi alalım hemen. Değişkenimizi yazdım. Üniversite mezunu diye, üniversite mezunu diye yazdım. Bir soru daha soracaktık. Sürücü belgeniz var mı diye soralım. Onu da aynı şekilde E ve H harfleriyle bilgi alalım. Input olarak da sürücü belgesi yazıyorum. Yani üniversite mezunu değişkeninde ve sürücü belgesi değişkeninde sadece E ya da H harfi bulunacaktır. Peki biz bu bilgileri aldık. Yaşı kırkın üstünde olanlara doğrudan üzgünüz işe alınmadınız dedi ve program bitti. Ama yaşı kırkın altında girdikten sonra bizden üniversite mezunu olup olmadığı sorulacak. Evet veya hayır gireceğiz. Daha sonra sürücü belgeniz var mı diye soracak. E veya H gireceğiz. Peki evet ve hayır durumunda e, ne yapacaktık? Bu iki şart da sağlanıyorsa, yani hem üniversite mezunu hem de sürücü belgesi varsa bu kişinin işe alındınız demesi gerekiyor. Eğer bunlardan bir tanesi yoksa, yani üniversite mezunu değil veya sürücü belgesi yoksa işe alınmadınız diyecek. Tekrardan bir şartımız daha olacak burada.
Bu sefer şartımıza bakıyoruz. Sürücü belgesi eşit eşit kullanıcı E harfini girdiyse ve diyorum, çünkü iki şartın da aynı anda gerçekleşmesi gerekiyor işe alınabilmesi için. Bir de üniversite mezunu değişkenini kontrol edeceğiz. Eşit eşit E diyorum. Yani kullanıcı iki soruya da evet cevabını verdiyse o zaman ne yapacak? İşe alındınız diyecek. Bakın buradaki şartım da gerçekleştiği zaman doğru kısmı çalışacaktır ve işe alındınız yanıtını verecektir. Peki bunlardan bir tanesine hayır cevabını verdiyse ne olacak? O zaman bu taraftan program çalışmaya devam edecektir. Yani burası normalde if kısmıdır. Burası da else kısmıdır. Yani değilse kısmıdır. Buradaki şartımız doğru değilse diyorum. Ve çıktı olarak da ne diyeceğiz buraya? İşe alınmadınız. Şimdi programımızı bir test edelim. Bakalım çalışıyor mu? Çalıştırıyorum programımı. Yaşınızı giriniz dedi. elli sayısını girdikten sonra ne yapacaktır? Burada yaşımızı kontrol edecektir. Yaş kırktan büyükse ne yapacaktır? Direkt program bu taraftan devam edecek çalışmaya. Şuradan çalışacak ve üzgünüz işe alınmadınız dedikten sonra programı bitirecekti. Yani şu iki tane soruyu sormayacaktı bana. Çünkü yaş kriteri sağlanmadığı için doğrudan programı sonlandıracaktı. Evet, devam edelim. Yaşımızı girdik elli diye. Üzgünüz, işe alınmadınız dedi. Diğer iki soruyu sordu mu? Hayır, sormadı. Neden sormadı? Çünkü kriterimiz başta uymadı. Yani şuradaki yaş kriterimiz uymadı. Şimdi yaş kriterimize uygun bir sayı girelim. otuz beş sayısını giriyorum. Bakın hemen işe alındınız demedi. Sorumuzu sordu hemen. Çünkü yaşımız kırktan büyük değil. Büyük olmadığı için ne yaptı? Program bu taraftan çalışmaya başladı. Yani else kısmı çalışmaya başladı. Değilse kısmı çalışmaya başladı. Ve üniversite mezunu musunuz diye soruyor. Ben buraya E harfini giriyorum. Hemen ardından sürücü belgeniz var mı diye soruyor. Ona da E diye giriyorum. Ve bakın işe alındınız mesajını verdi. Şimdi bu şartlardan bir tanesini yanlış girelim. Yani hayır diye girelim. Üniversite mezunu musunuz? Hayır diyelim. Sürücü belgeniz var mı? Evet diyerek bir daha kontrol ediyoruz programımızı. Yani test aşaması önemlidir arkadaşlar. otuz beş diye girdim. Üniversite mezunu musunuz dedi. Hayır dedim. Sürücü belgeniz var mı? Evet dedim. Ne yaptı bakın? İşe alınmadınız mesajını verdi.
Her ikisine de evet dersem ancak işe alındınız diyecektir. Neden? Çünkü burada ve operatörünü kullandım. İki tane şartımın doğru olması durumunda doğru sonucunu üretecektir. Ama şartlarımdan bir tanesi yanlış olursa o zaman yanlış sonucunu üretecektir. Benim de şartlarımda ne vardı? Hem üniversite mezunu olacak hem de sürücü belgesi olacaktı. Bu iki şart gerçekleşirse işe alındınız diyecekti. Şimdi bir de arkadaşlar değişkenlerimizin değerini görerek adım adım çalışmasını sağlayalım programın. Şöyle adım adım çalıştırıyorum burası. Adım adım butonuna basarak programın adım adım çalışmasını sağlayacağım. Değişkenlerimizin değerini de görelim. Evet, adım adım çalıştırıyorum. Bakın yaş değişkenim oluşturuldu. Sürücü belgesi, üniversite mezunu değişkenlerim oluşturuldu. Adım adım çalıştırmaya devam ediyorum. Hatta şuradan da bakabiliriz. Programın gidişatını görmek adına. Şu anda program şu kısımda. Çıktı, yaşınız giriniz dedi. Çalıştırıyorum bakın. Yaşınızı giriniz mesajı geldi. Yaşımı girmek için tekrardan ileri butonuna bastım. Şurası aktif olsun. Giriş bölümü çalışmış olsun. Giriyorum. otuz beş dedim. Bakın henüz daha yaş, sürücü belgesi ve üniversite mezunu değişkenleri içleri doldurulmadı. Şimdi ben yaşı girip giriş butonuna bastığım zaman bakın yaş değişkenine otuz beş sayısı geldi. Yani benim girmiş olduğum değer buraya geldi. Daha sonra kontrol edecek. Yaşı kırktan büyük mü değil mi diye kontrol edecek. Tekrardan adım adım çalıştırmaya basıyorum. Bakın program bu tarafa geldi. Neden? Çünkü buradaki şart tutmadı. kırktan büyük bir sayı girmedim çünkü. Değilse kısmı çalıştı. Şimdi bana soru soracak. Diyecek ki üniversite mezunu musunuz? Benden bir cevap bekleyecek. Ben buraya E harfini girdiğim zaman üniversite mezunu değişkeninin değerine E gelecektir. Gir. Şuradan girişimizi yaptım. Bakın üniversite mezunu değişkenimin değeri E oldu. Tekrar adım adım çalıştırmaya basıyorum. Giriş, sürücü belgesini soruyor bana bu sefer. Ama henüz daha giremiyorum çünkü bir adım daha çalıştırmam gerekiyor. Şurası çalışmış olsun, aktif olsun. E harfini giriyorum. Girip giriş butonuna bastığım zaman sürücü belgesindeki değişkenimin değeri de E harfi olacaktır. Bakın E oldu. Şimdi kontrol ediyorum. Sürücü belgesi E girilmiş ve üniversite mezununa E girildiyse o zaman ne yapacak? İşe alındınız mesajını verecektir. Adım adım çalıştırmaya tekrardan bastım. Bakın burası çalışacak. Devam ediyorum. İşe alındınız dedi ve programı sonlandırdı. Şimdi tekrar adım adım başlatalım programımızı. Programımız başlıyor. Önce yaş değişkeni oluşturulacak. Yaş değişkenimiz oluşturuldu. Ardından sürücü belgesi ve üniversite mezunu oluşturuldu. Kod buraya geldi ama henüz daha çalıştırılmadı. Yaşınızı giriniz mesajını vermesi için bir kez daha adım adım çalıştırıyorum. Yaş değerinin kırkın üstünde bir değer gireceğim. elli giriyorum. Girişe bastığım anda bakın şu kontrol edilecek burada. elli kırktan büyük müdür? Çünkü yaş değişkenimin değeri artık elli oldu. elli kırktan büyük olduğu için program sağ taraftan, yani doğru kısmından çalışacaktır ve işe alınmadınız diyecektir. Bakın üzgünüz, işe alınmadınız dedi. Son bir ihtimal daha yapalım. Ondan sonra dersimizi bitirelim. Tekrardan adım adım başlatıyorum programımı. Tam sayı değişkenim oluşturuldu. Diğer iki değişkenim oluşturuldu. Ve bana yaşımı soruyor. Yaşımı sorduktan sonra otuz beş diye giriyorum. Yaş değişkenimin değeri otuz beş oldu. Ve buradaki şartım gerçekleşmediği için değilse kısmı çalışıyor. Yani sol taraftan devam ediyor uygulamamız. Ne soracak bana? Üniversite mezunu musunuz diye soracaktır. Üniversite mezunu olalım. Evet diyorum. Bakın üniversite mezunu değişkenimin değeri E harfi oldu. Devam ediyorum. Sürücü belgeniz var mı diye soruyor. Sürücü belgemize de hayır diyelim. Giriş butonuna bastım. Sürücü belgesi H harfine aldı. Şimdi artık şartımıza geldi. Sürücü belgesi E, üniversite mezunu E ise o zaman işe alındınız diyecekti. Ama benim sürücü belgesi değişkenimde E harfi yok. Onun yerine H harfi var. Ve bu sefer ne yapacaktır? Değilse kısmı çalışacaktır. Yani programın şuradaki bölümü. Bu şartlar gerçekleşirse bu taraftan çalışacak, gerçekleşmezse bu taraftan çalışacak. İşte bu programlamadaki else kısmıdır. Yanlış diye görmüş olduğunuz yer else ifadesidir aslında. Tabi programlama yaparken bu şekilde dallanmayı siz göremezsiniz görsel olarak. Ancak e, düşsel olarak, yani düşünceyle orada bir dallanma olduğunu anlayabilirsiniz. Ve ilk başlayanların en zorluk yaşadığı yerdir. Programın nerelerde dallandığını göremezler ilk etapta. Ama bu şekilde dallandığı kısımları görüyorsunuz. Programımızı sonlandırıyorum. İşe alınmadınız dedi ve bitirdik. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.